Arkadaşlar kuzenim bana bir paket hazırlamış. Ve bir not bırakmış. Selam aşko, bu sana yazmış. İkincisini okuyalım. Aç bakalım yazmış. Bu dünya senin yazmış. Şöyle göstereyim. Ve seni seviyorum yazmış. Paketi açalım. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım paketi. Şimdi ilk şunu açıyorum. Şöyle açıp geliyorum. Arkadaşlar yüzük yapmış bana. Dur. Şu parmağıma takayım ben. Arkadaşlar bunu da açıp geliyorum. Bilezik yapmış. Şöyle. Elim sığmıyor sanırım. Yırtılacak, ben bunu şuraya koyayım. Şimdi bunu açıyorum. Arkadaşlar içinden nadir diye bir şey çıktı. Şu bir tane daha katlamış. Dur. Biraz daha. Aa, hayır. Arkadaşlar şuraya Azra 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 yazmış. Şuraya da bir şey yazmış. Okuyayım. Azra şey ne yazıyor? Azra'ya özel defter. Ha, defter yapmış. Küçük defterler olur ya. Buraya da seni seviyorum yazmış. Şöyle. Şimdi bunun içinde ne var merak ediyorum. Şimdi tek üstünde evde aç yazmış yine. Hello aşkım, yani merhaba aşkım yazmış. Dur açıp geliyorum. Arkadaşlar toy box çıktı. Şimdi içinde ne var bir bakalım. Ha. Bir tane bilezik. Bir tane küpe. Şöyle iki tane küpe. Böyle şey boncuk. Başka bir şey dur, şey var bir de. Bu ne ya? Dur elime gelmedi. Ve şey Uğur böceği çıktı. Şimdi bunu açacağım. Arkadaşlar kalem çıktı ve not. Bunda da not var. Bir bakalım. Şöyle şunları çekeyim. Şimdi bir sürü yazı var bunda sanki. <clears throat> Buraya ne yazıyor ya? <laughs> Buraya beni seviyor musun? Cevap yaz. Gönder. Evet, hayır. Tabii ki de evet. Dur şuraya yazayım. Şuraya yes koydum. Ve kalem yollamış. Arkadaşlar burası çöp, çok çöp oldu. Şimdi şunu açıyorum. Arkadaşlar içinden şu kağıtlar çıktı. Şimdi bir bakıyoruz. İlk şunu açıyorum. Şöyle bir not bırakmış yine. Gemi zannettim. Bu gemi değil mi? Gemi, evet. Şöyle bir tane gemi yapmış. Şey içine şöyle bir tane küçük gemi yapmış bu sefer de küçük gemi.
Yine bir not gibi bir şey. Ne yazmış? Dur. Nadir yazmış yine. Çok ne yazıyor burada?
Çok sade.
Çok sade yazmış. Yok, güzel bence. Şimdi içinden bir de şu da çıkmıştı. Yine yüzük yapmış.
Abartma.
Teşekkürler. Bir de içinde bir şey daha vardı. Şöyle bir not daha bırakmış. Şöyle bir bakalım.
Notları şeydeki
Sade almış. Şimdi şunu da şey yapalım.
yeter.
Bunda da yüzük çıktı. <laughs> Şöyle takalım. Parmaklarım yüzük doldu.
Yok.
Şöyle.
Ha, kesin müzik.
Galiba bunda da yüzük var. Ay, çıkar.
Yüzük.
Evet, bunda da yüzük var. Şöyle kırmızı bir tane bu. Şöyle şunu da
Gayet güzel çıktı kaba.
şöyle arkadaşlar. Şimdi de şu içine ay çok tatlı şey para şey koymuş. Hello Kitty miydi neydi adı işte para.
Evet. Galiba.
Hello Kitty parası. Şöyle 2, 3 tane aynısından koymuş. Şimdi arkadaşlar buna geldi sıra.
Oh.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Şöyle içinde yok.
İçinde bir şey var mı?
Parası. Yani bu kedinin parasıymış bu.
Galiba o hello yapmaya çalışmış.
Kart, kart şöyle kart. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik şimdi.
Sonunda.
Gösteriyorum neler aldıklarını, yani neler verdiklerini bana.